Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım herkesin sağlığı yerindedir. Bugünkü videomda Sarı Prenses kusturma videosu olacak. Şuradaki en küçük sarı prensesimiz de yavrulayacak. Boynundan da belli zaten, siyahlaştı. Bugün on beşinci günü. on beş gündür yem yemedi. Şimdi hemen malzemelerimize geçelim. Benim kullandığım malzemelerim iki adet plastik kap ve bir adet kürdan. Buradaki plastik kapla balığı yakalayacağım. Buradakiyle kusturma işlemini gerçekleştireceğiz. Kürdanla ise balığımızın ağzını açacağız. Tabi dikkatli olmak lazım. Balığımızı yaralamayalım. Balığımızı yakaladık, hemen kusturma işlemine başlıyoruz. Balığımızı biraz dinlendiriyoruz. Devam edelim. Bu kadar çok beklemiyorduk normalde. Geçen sefer on adet çıkmıştı. Bu sefer bayağı fazla.
Şu an kusturma işlemini tamamladık. on dokuz adet sarı prenses yavrumuz oldu. Onları bekletmeden hemen yavruluğumuza geçirelim. Buradaki yavruluğuma yerleştireceğim. Biliyorsunuz kötü bir olay yaşamıştık. Şuradaki beyaz prenseslerimizle. Yavrularımızı tekrar yakından göstereyim. on dokuz adet. Hemen yavruluğumuza koymaya başlayalım. Yerleştirdik. Bir de yakından göstereyim. Geçen sefer bu balığımız on tane yavru vermişti. O yüzden yine fazla bir şey beklemiyorduk ama bu sefer on dokuz oldu. İki katının bir fazlası. Yavrularımız da gayet büyük doğdu. Şu yan taraftaki beyaz prenses yavrularımız gibi. Sarı prenses kusturma videomuzun da sonuna geldik. Daha balık kusturma videolarımız gelecek. Onlardan da haberdar olmak için abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın, sağlıklı kalın. Videolarımı izlerken kolay bir şekilde abone olup beğenebilirsiniz. Öncelikle ekranı yukarı doğru kaydırın. Sağ üst taraftaki abone ol yazısına basın. Abone olundu yazısının sağ tarafındaki zil işaretine tıklayarak tümünü seçin. Bu sayede videolarımdan anında haberdar olabileceksiniz. Şimdi ise sol alt taraftaki beğeni işaretine tıklayın.